Peki bu yolculukta mutlaka zorluklarla da karşılaşmışsınızdır hocam. Ee, mani olmaya çalışanlar ya da sizin böyle e, şevkinizi kırmaya çalışanlar oldu mu peki hocam? Ama azimle ilerlemişsiniz maşallah.
Yani tabii, e, tabii evet söyleyeyim. Tabii ki yani e, benim e, hafız olmayacağımı sanki bizim oradaki ümmet ittifak halindeydi.
Hı hı.
E, benden hafız olmayacağını, yapamayacağımı, efendime söyleyeyim, e, başka işler yapmam gerektiğini söyleyenler elbette oldu. Burada şunu söyleyelim, genelde insanların çevrelerinde bu tür e, bilgiler hep vardır.
Hı hı.
Yani yapamaz, olmaz.
Mutlaka.
Kimisi belki kendi evladının e, hafız olmadığını bahane ederek belki. Tabii zor bir süreçten geçtik hafızlık yaparken.
Evet.
E, çünkü altı bin küsur ayeti ezberlemek, onları muhafaza edebilmek, e, her sorulan yeri okumaya çalışmak elbette zor bir süreç.
Kolay değil. Hı hı.
Ama Allah'ın ikramı oldu diyelim.
Allah bir şekilde e, nasip ettikten sonra bir de kolaylık veriyor değil mi hocam? Herkese nasip olmaz gerçekten.
Evet, evet, kesinlikle.
İsteyen herkese nasip olsun diyelim. Peki hocam.
Amin.